Üç aylar girdiği zaman çünkü manevi iklimi çok yüksek. Böyle sevapları efendim Rabbimiz Celle Celaluhu'nun yapılan ibadetlere kat be kat böyle ecir ve mükafat vermesi çok yüksek olan üç aylar girdiği zaman ondan rahat istifade edebilmemiz için şimdiden hazırlık yapmamız lazım. Yani üç aylar girmeden bir kollarımızı bir sıvamamız lazım. Hatta dereyi görmeden paçayı da sıvamak lazım. Üç aylar geliyor. Hazırlık yapmamız lazım. Bu ancak Müslümana ne olur? Kazandırır, kaybettirmez. Yani az bir şey de yapabilse kendi gücü kuvvetinde o da kazanır. Çok yapan da kazanır. Üç aylar gelmesiyle sevinen de kazanır. Üç aylara hazırlık yapan da kazanır. Üç aylarda efendim oruç tutan da, namaz kılan da, hayır hasenatta bulan, bulunan da, günahlarından tevbe eden de, namazla barışan da, Kur'an'la barışan da, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle barışan da, Kur'an'a yönelen, namaza yönelen, tevbeye yönelen, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakına, sünnetine yönelen de yüzde yüz kazanmış olur elhamdülillah. Yüzde yüz kazanç var elhamdülillah. Efendim piyango miyango gibi ya çıkarsa ya tutarsa değil. Yüzde yüz Allah'ın izniyle. Niye? Çünkü bütün bunları vaat eden kimdir? Allah'tır. Namaz kılın mükafatını vereceğim diyor Allah. Allah Celle Celaluhu yalan söylemez. Dolayısıyla yüzde yüz, yüzde beş yüz, yüzde bin, yüzde on bin, yüzde bir milyon gibi böyle biz rahat anlayalım diye bu ifadeleri kullanıyorum. Kesin kazanç var elhamdülillah. Dolayısıyla üç aylara hazırlık yapacağız.